Bugün Taksim TOKİ dediğimiz TOKİ bölgesindeyiz. Burası daha önce kentsel dönüşüme girmiş ve gerçekten Erzincan'ın çok kaliteli mahallesi şekline getirilmiştir. Erzincan biliyorsunuz deprem bölgesi. Dolayısıyla da depremle ilgili hazırlıklarımız sürüyor şu anda. Öncelikle biz bu pandemi döneminde bütün okullarımızın kontrollerini yaptırdık. Depreme dayanık, bütün okullarımız depreme dayanıklı olsun diye hem güçlendirme yaptık hem de dayanıksız olan okulları yıktık, yeniden yaptık. Dolayısıyla şu anda Erzincan'da bizim için en önemli konu olan öğrencilerimizin gittiği bütün okullar depreme dayanıklıdır. Velilere buradan seslenmek istiyorum. Hiçbir şeyden çekinmesinler. Rahat bir şekilde öğrencilerini, çocuklarını okula göndersinler diyoruz. Diğer taraftan bu deprem dolayısıyla Erzincan'da biz bir komisyon kurduk. Valiliğimiz, belediye ve de Çevre Şehircilik Müdürlüğü ile birlikte ve bütün Erzincan'ın bütün yapı stokunu incelettik. Şu anda bu komisyon görevini yaptı. Yüzeysel olarak şimdi analizlerini yapıyor. Ve diyoruz ki Erzincan'da depreme dayanıksız yer kalmasın istiyoruz. Onun için kentsel dönüşüm Erzincan için çok önemli. Şimdi bu analizler yapıldıktan sonra inşallah hükümetimizin belirlediği yarısı sizden yarısı bizden kampanyası İstanbul'da başladı. Görüştük bakanlıkla. İstanbul'dan sonra inşallah deprem bölgelerine de el atılacak ve bütün depreme dayanıksız bölgeler kentsel dönüşüme girecek. Bunun için altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Bunların içerisinde en önemli biliyorsunuz kentsel dönüşüm Erzincan'da Kızılay Hoca Bey bölgesi. Orada çalışmalar başladı, ihale yapıldı ve 532 konut, 107 dükkan inşallah gelecek sene bitecek şekilde planlamalar yapıldı, inşaat başladı. Demirkent'te var. Diğer bölgelerde kentsel dönüşüm devam ediyor ama asıl büyük kentsel dönüşüm bu yapı stokunun incelemesinden sonra olacak. Ayrıca da elbette ki Erzincan'da depreme dayanıksız ev kalmasın diye bir üniversitemizde bir enstitü kuruldu. Bu enstitü sadece İstanbul'da vardı. Deprem Teknoloji Enstitüsü şimdi Erzincan'da var. Enstitümüz de bu konularda incelemelerine devam ediyor ve hedefimiz Erzincan depremle birlikte yaşayan, depreme dayanıklı en iyi il olsun istiyoruz.
Evet.
Yani bütün Türkiye'nin ve de hatta dünyadan gelip depreme dayanıklı bir il nasıl olurmuş, bunların incelenmesini ve ileride en iyi depremle en iyi şekilde yaşayan il olmak istiyoruz. Bunun için çalışmalarımız sürüyor. Şimdi TOKİ sahasındayız. TOKİ biliyorsunuz depremde Allah'a şükür hiçbir binası yıkılmadı. Bu sınavı çok iyi bir şekilde verdi. Onun için büyük bir ihtimalle bütün bu dönüşümleri TOKİ tarafından olsun istiyoruz ama usulüne uygun müteahhitlerimiz de yapabilir. Ve şu anda Erzincan'da 13.000 konut, 12.989 konut yapılmış durumda. Birçok yeri biliyorsunuz kentsel dönüşüm yapıldı Erzincan'da. Bu dönemde 1000 civarında konut yapılıyor. 5000 konut daha bu dönem yapmak istiyoruz. Belki de inşallah hızlanırsa daha da fazla yapılabilir. Hedefimiz Erzincan'ı depreme dayanıklı il haline getirmek. Onun için kentsel dönüşüme çok önem veriyoruz. Tabii kentsel dönüşümün yanında millet bahçeleri inşaatlarına da başladık. Orada da depreme dayanıklı binalar yapacağız inşallah. Ve böylece Erzincan'ı daha yaşanabilir, daha iyi bir gelişmiş bir kent haline dönüştürmek istiyoruz. Bütün bu çalışmalarda elbette ki en büyük katkıyı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın veriyor ve ona buradan teşekkür ediyoruz. Elbette ki ne proje yapılırsa Erzincan'da katkı veren son Başbakanımız Binali Yıldırım'a teşekkür ediyoruz. Bu konuda çalışan herkese teşekkürlerimizi arz ediyoruz. En önemlisi Erzincan halkına buradan teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Çünkü hakikaten onlar da çok barış, kardeşlik içerisinde bir seçim yapmamızı sağladı. Buradan biliyorsunuz 14 Mayıs seçimleri bitti ve de çok barışçıl bir seçim oldu. Herkese teşekkür ediyoruz. Partilerimize, Erzincan halkına, herkese.
Önümüzde de bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var Sayın Vekilim.
İnşallah önümüzde 28 Mayıs'ta bir seçim daha var. Bu seçimde de gene Erzincan'a yakışır kardeşlik, barış içerisinde geçer diye geçer inşallah diyoruz. Ve de herkes sandığa davet ediyoruz. Çünkü bu seçimde mutlaka Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçmek istiyoruz. Çalışmalarımızı bu yönde yapıyoruz ve gerçekten Erzincan'da büyük destek her zaman verdi Cumhurbaşkanımıza. Şimdi de vereceğini ümit ediyoruz. Evet, Erzincan tulum peyniri gerçekten biz geçen sene de bütçe çalışmaları sırasında mecliste ikram ettik.
Evet.
Herkes yani bayılarak yedi. Dolayısıyla Erzincan tulum peyniri çok önemli. 22 yıldır, yani 2001'de yani coğrafi işaretini aldık 2001 yılında ve de coğrafi işaretten sonra dünyada tanınır oldu. Bundan sonra da daha çok çalışmalarımızı hızlandıracağız ve de inşallah Erzincan tulum peynirinde her bölgede tadılsın istiyoruz. Hakikaten herkes de bunu istiyor. Biz de daha fazla tulum peyniri üretip satmak istiyoruz. Ayrıca tabii bakır işletmeciliği, bakır imalat ve el işletmeciliği coğrafi işareti de var Erzincan'da. Bakırcılık da gelişsin diye mücadele ediyoruz. Ayrıca da cimin üzümü çok güzel bir üzümdür. Yiyenler her zaman bazen hediye götürüyorum. Çok da beğeniyorlar, çok da teşekkür ediyorlar. Gerçekten hem siyah, mayhoş çok güzel bir üzüm. Dolayısıyla onun da coğrafi işareti 2002 yılında alındı. Diğer taraftan bal, Refahiye balı olarak biliyorsunuz orada bal üretim tesislerimiz var. Refahiye balı olarak da 2019 yılında tekrar coğrafi işaretini aldık ve de asıl Kemaliye dutu. Yani bu Kemaliye dutunun özellikleri var. Çok güzel, şifalı bir ürün. Dolayısıyla da bunun coğrafi işaretini de 2021 yılında almıştık. Ayrıca da geçen sene Erzincan, 2021'de Erzincan kesme kadayıfı. Bunun da bütün Türkiye'nin tatmasını istiyoruz. Onun için çalışmalarımız sürüyor. Ayrıca doğal kaynak tuzumuz var bizim Kemah'ta biliyorsunuz.
Kemal.
Kemah tuzu diye geçiyor ama asıl doğal kaynak tuzu ve de bu tuzun da hem Pazarlamasında hem satışında çalışmalarımız sürüyor şu anda. Bütün Türkiye'ye tanıtmak ve de satmak istiyoruz. Böylece Erzincan'ın yöresel ürünlerinin coğrafi işaretlerinin birçoğunu aldık. Birçoğunu da inşallah almaya devam edeceğiz.